Kurtarın beni! Çıkarın beni! Kurtarın beni buradan! Çıkarın beni!
Evet! Yeter artık lan! Geç yerine! Bir daha bağıracak olursan seni değil, bu nezarethaneyi, bu dünyayı senden kurtaracağım. Hı!
Kurtarın beni! Kurtarın!
Gerçekten kurtulmak istiyor musun?
Bunun bir yolu var mı gerçekten? Nasıl yapılabilir? Lütfen bana yardım edebilir misiniz?
Görüyorsun ki seninle aynı yerdeyim. Fakat sana yardım edebilecek, seni kurtarabilecek birini tanıyorum. O seni de beni de kurtarabilir.
Böyle birini nereden tanıyorsunuz? Siz zengin misiniz? Tüccar mısınız?
Yok, tüccar değilim. Eskiden bir orduyla beraberdim. Çok kalabalık bir ordu. Memleketimde o adamla karşılaştım. Bak sana anlatayım.
Ülkenin en nadide mücevherlerinin bu nacizane dükkanda satıldığına inanamıyorum. Dostlarımın sizi tavsiye etmesi ne iyi olmuş. İnanın beş günlük yoldan sevinç ve mutlulukla geldim. Buradan alacağım takılar ve kolyeler aile saadetimizin nişanesi olacaktır. Şu kolyenin fiyatı ne kadar?
Bu gördüğünüz kolyenin fiyatı beş bin dinar efendim.
Hmm. Harikulade. Peki şu yeşil taşlı broş ne kadar?
Aa efendim, bu çok nadide bir parçadır. Fiyatı yedi bin beş yüz dinar efendim.
Hmm. Fevkalade. Para kesemi Kahya'ya emanet ettiğimi unutmuşum.
Efendim.
Kahya!
O efendim, efendim.
Kahya!
Komşular, yetişin, hırsız var. Yetişin, yetişin komşular. Baktım, ben baktım. Yakaladım seni pis hırsız.
Oh. İsa, Yüce Tanrı'nın oğlu. Benden ne istiyorsun? Bize acı. Bize merhamet et.
Adın ne?
Adım Tümen. Çünkü çok sayımız var. Bak, orada bir domuz sürüsü var. Onların arasına girmemize izin ver.
Adamdan çık ve hemen git!
Ah, iyileştim ben. Ah. İyileştim.
Kurtuldum. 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 Efendim, izin ver seninle kalayım. Seninle birlikte olayım. Sana hizmet edeyim.
Evine, yakınlarının yanına dön. Rabbin senin için neler yaptığını, sana nasıl merhamet ettiğini onlara anlat.
O gece her zamanki gibi huzursuzdu. Yaklaşan tekneyi ve içindekileri hissedebiliyorduk. Gölü yarılamışlardı ve kıyıdan parıltıları görünüyordu.
Öğretmenimiz, öğretmenimiz, ölüyoruz, aldırmıyor musun?
Sus! Sakin ol. Neden korkuyorsunuz?
Bu adam da,
Hala imanınız yok mu?
bu adam da kim böyle? Göle ve denize dur diyor ve duruyor.
İsa'nın beni de kurtarabileceğini mi söylüyorsun? O deliyi, o cinli adamı kurtardı. Ben deli değilim ki. O cinlinin, delinin ta kendisi gelsin. Ona inanırım. Sana inanmıyorum.
Oğlum, ben o delinin, cinlinin ta kendisiyim. Bana merhamet elini uzatan, beni iyileştiren Rabbin işlerini duyuruyorum. Dünyanın akıllı insanlarına sözümdür. Rab, biz delileri, akılsızları kurtaran Tanrı'dır ve sizi de kurtaracaktır. O herkesin Tanrısı ve dünyanın tek kurtarıcısı.
Haleluya!